Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eski oyuncuyla tekrar eski bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Dün sizlerle birlikte Minecraft Pocket Edition'da nasıl sonsuz tren yolu yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu Ege Tunç Oto için çekiyorum arkadaşlar. O da Minecraft P C'de yapacak. Bakalım arkadaşlar nasıl yapıyoruz, size hep birlikte göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir tane bölüm açalım arkadaşlar. Oyuna diyelim. Ve açalım oyunumuzu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bölümümüz açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar bu işlemi biz arkadaşlar bu, bu arada özür dilerim tabletim kastından dolayı. Arkadaşlar bu arada bu tren yolunu yapmak için komut bloğu gerek. Onun için hemen üstten bir komut slash give gmail p boşluk command alt tire blok ve gönderelim ve aldık arkadaşlar. Lan aa, aldım mı? Ee, şimdi arkadaşlar komut bloğumuzu şöyle kuralım ve içine vur e, verdiğim komutu yazalım. Clone boşluk, şu simgeyi görüyorsunuz. Bundan üç kere yapalım. bir yapalım. Boşluk bırakalım. Yine simgeyi kullanalım. Eksi iki yapalım. Boşluk bırakalım. Yine bu simgeyi kullanalım. üç diyelim. Boşluk bırakalım. Yine bu simgeyi kullanalım. Eksi bir diyelim. Boşluk bırakalım. Yine bu simgeyi kullanalım. Ardından eksi beş yapalım. Yine boşluk bırakalım. Bu simgeyi kullanalım. Tekrar boşluk bırakıp burada arkadaşlar iki tane bu simgeyi kullanıyoruz. Tekrar boşluk bırakıp e, koyalım ve eksi bir yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar buradan herhangi bir bir dakika bekle bekle arkadaşlar, bir dakika bekleyin.
Arkadaşlar bir işim vardı, onu hallettim. Arkadaşlar buradan hiçbir şey değiştirmiyoruz. Çıkalım. Ve şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. İlk önce buradan lapis bloğu. Ben böyle yapıyorum ama siz değişik şekiller yapabilirsiniz arkadaşlar. Deniz feneri yani ışık, ben ona ışık diyorum annesi. Elmas bloğu, cam ve şuradan neyi alalım? Dedektör yani, yani algılayıcılar, elektrik ay elektrikli güçlendirilmiş ray ve bir tren, maden arabası aldık arkadaşlar. Ardından lapis bloğumuzu şu şekilde koyalım. Şöyle yapalım. Sonra arkadaşlar şuraya deniz feneri koyuyorum, yani ışık. Arkadaşlar bu ışığı neden koyuyorum diye sorarsanız arkadaşlar, bazen trende e, böyle adı ne, dağın içinden falan geçer, geçerken karanlık oluyor, onun için. Sonra arkadaşlar elmas bloğumuzu koyalım ve şu camları koyalım. Arkadaşlar siz istersen cam falan koyamayabilirsiniz. Işıkla değişik bloklarla yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu camları neden koyuyorum dersiniz arkadaşlar. Ee, şey bazen böyle dağın içine falan girerken e, su akıyor arkadaşlar. Su da böyle şurada cam olmayınca giriyor ve şuradaki rayınızı falan böyle götürüyor, kaydırıyor, parçalıyor arkadaşlar. Onun için arkadaşlar e, arkadaşlar bir dakika bekleyin, ne oldu? Arkadaşlar bir işim vardı, onu hallettim. Şimdi arkadaşlar dedektör rayını, algılayıcı rayımızı komut bloğumuzu hemen üstüne koyuyoruz. Ardından arkadaşlar hemen ucunda buraya da bir algılayıcı dedektör rayı koyuyoruz. Ve buraya da güçlendirilmiş rayımızı koyalım. Ve maden arabamızı koyalım. Gördüğünüz gibi kopyalandı. Şimdilik gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonsuz giden trenimiz oldu. Bakın arkadaşlar, bu kendi kendiliğini inşa ediyor böyle. Ee, yani gidiyor, bakın. Gidiyor. Ee, ama arkadaşlar bazen de şöyle oluyor. Mesela tekrar yazalım. Bu da başka bir değişiklik. Bir dakika, bu ne? Madenmiş. Bazen de değişik şeyler oluyor. Mesela size ben göstereyim arkadaşlar. Sonra yok olmadı bana böyle çıktı falan demeyin. Şimdilik tıklayalım. Komutumuzu aynı komutumuzu yazalım.
Clone boşluk bu simgeden üç tane bir yazalım. Boşluk bu simge eksi iki boşluk üç boşluk eksi bir boşluk eksi beş boşluk eksi bir komutumuzu yazdık arkadaşlar. Şöyle bir dakika bir dakika bir dakika arkadaşlar. Şuradan bir kop bir dakika. Nasıl gitmiş nasıl gitmiş? Aa, e, mesela şöyle yaptık diyelim arkadaşlar. Ay şunu kıralım. Ay şöyle koyalım. Oldu ya. Bir dakika rayımızı da koyalım. Mesela bakın arkadaşlar. Bir dakika. Ben burada bir yanlışlık mı yaptım? Bu neden olmuyor? Neyse arkadaşlar boş verelim bu saçmalığı neyse filan. Neyse arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ne olur kanalıma abone olursanız sevinirim. Like atarsanız gerçekten çok mutlu olacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada son olarak ek bir şey ekleyeceğim. Arkadaşlar ben bu videoda intro yapmayacağım.